Evet, hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte e, Minecraft'ın çakması oynuyoruz. Yani Crafting and Building. Oyun linkini aşağı bırakacağım. Çakma Minecraft yani. Yani bunda ben Granny'nin aynısını yapmaya çalışıyorum. Hemen şöyle oyuna girelim. Yani ben Granny'nin aynısını yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Sonra ondan bir bayağı bir kopyalayıp arkadaşlarımla falan oynayacağım. Kuzenlerimle. Kardeşim de oynamak istiyor. O yüzden hızlıca bitirmem lazım. Evet, yüklensin arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Abonelikten de çıkmayın arkadaşlar. Abonem zaten çok az. Yani. Siz burada da geçebilirsiniz aslında. Hemen. Evet arkadaşlar. Ya girdikten hemen reklam mı çıkar be? Neyse. Bakın şimdi. Şey. Mutfağı yapmak için uğraşamadım. Burası Granny'nin giriş yeri, tamam mı? Bak burayı bodrumdan giriş yeri yapacağım. Böyle. Buradan yukarı çıkıyor zaten biliyorsunuz. Burası da banyo. Gördüğünüz gibi. Burası da doğduğumuz oda. Bak burası weapon key lazım. Arbalet falan zehirli ok koyalım. Ben Granny olacağım tabi. Bakın burası da büyülü kitap odası. Bakın. Buradan kitaplığı kır diyor. Arkasında da sandık var burada. Burada Spider Key. Hemen bunları yerine koyalım arkadaşlar şimdi. Bu, bu olması lazım. Ben böyle söylüyorum. Bakın burası da oradaki sandık. Bakın şuradaki şeyin ne olduğunu merak ettiyseniz buradaki buzdolabı. Gördüğünüz gibi weapon key. Buradan yukarı çıktığımız yer. Tablolar falan ekleyelim. Bakın burası karşıya geçtiğimiz yer. Hemen nasıl bir şey göstereyim. Gördüğünüz gibi. Buraya beşik falan yapacağım daha. Ay beşik değil. Buraya şurada bir tane şey var, onu yapacağım. Bak, burası açık kalacak. Sonra bu kapı kapanıyor ya böyle. Oradaki vidaları bak buradan çıkmak için oradaki vidaları sökeceğiz. Ben vida olmadığı için bunu koydum.
Tamam, kapatmayı başardık. Bak buradan da ben geleceğim. Kilitli odalar var ya bazen. Burası da zaten o beşikli oda gördüğünüz gibi bakın. Beşik. Şimdi yukarısı bitmedi. Yukarısına bir şey daha ekleyip hemen şu bodrum yapmaya koyulacağım. Bir dakika, hemen şöyle safe key koyayım oraya da. Bir dakika. Safe key. O şey neredeydi lan? Hemen şöyle bir, bir tane. İsmi Safe Key. Tamam, artık bunlarla işimiz yok. Benim gibi safe key. Şimdi bakın buradan şey yapmam lazım. Dur. Dişli nerede? Dişli diyorum ne şey, demir parmaklık. Burada değil miydi lan? Burada mıydı? Heh. Hemen şuraya. İki dakika dışarı çıkmam lazım. Hemen. Evet, böyle yaptık arkadaşlar şimdi. Bak. İçeri girince nasıl gözükecek lan acaba? Bak. İçeri girdim. Böyle gözüküyor. Evet, hemen şimdi bir tane sandık alalım. Sandığı neyle değiştirelim? Sandığı ya şu taşları artık koyalım ya. Şu taşı da koyalım şöyle, bunu buraya alalım. Şimdi sandık alalım arkadaşlar. Sandık, burada safe key'imiz var. Ha, doğru. Bir şey olunca açılmıyor ya sandık. Şöyle olması lazım. Başka bir türlü olmuyor. Şimdi hiçbir türlü. Bakın dışarıdan ev böyle gözüküyor. Ya bence ama uğraşmışım arkadaşlar ya. Ya reklam. Bir de arkadaşlar. Ya siz buraları atlayın ya. Reklamlı olan yerleri siz atlayın, tamam mı? Wi-Fi'yi kapatınca olur mudur lan acaba? Boş ver. Ya şimdi bunu safe key'imizi koyalım böyle. Bak. Şimdi cutting pliers lazım bize. Onu ne?
Burası açık açık, ben buradan geleceğim, böyle kapatacağım kapıyı. Cutting pliers şey olsun. Bu kazmayla kırılıyordu değil mi? Yani demir kazma. Yok. Elmas kazma. Cutting pliers. Bir dakika. Şey alalım hemen, örs. Gerçek Minecraft da var aslında bende. Ama bunu arkadaşlarım yükleyemediği için mecbur bunu yapmak zorundayım. Dur. Cutting pliers. Cutting pliers yapacağım ismini. Başka bir şey yapamam çünkü. Bakın cutting pliers. Cutting pliers buradan çıksın. Şimdi bakın. Üst katı falan yaptık ya. Orada daha yapılacak yerler var aslında. Special K'nin açtığı yer falan var. Bakın. Ya dur, yanlış yere gittim. Hemen şurada. Şurada şey vardı. Bir tane sandık koymam lazım buraya. Piyano burası da. Piyano var da. Şimdi bir tane daha örs almam lazım benim. Örs. Örs neredesin? Nerede lan bu? Ha. Ha, şimdi iki dakika bir şey silmem lazım. Ben ne sileyim? Şunu sileyim, geri alayım. Şimdi bize et lazım. Hı. Et. E şimdi bu ismini meat yapacağız. Meat. Black. Meat black. Bir tane koy. Yeter. Shell. Bunu da yaptık. Meat black koyduk. Bakayım ismini. Doğru.
Hı. Ben şimdi Special Key'in açtığı yeri yapıyorum. Elmas blok. Neyse. Bir şey lazım bize. Demir kapı. He, bende vardı doğru. Special Key'in açtığı yer. Sonra buradan biraz daha yukarı çıkıyorduk bildiğim kadarıyla. Ya şimdi ben oraya örümcek koyacağım. Hep örümcek şu doğurmasın lan yeni bir örümcek. Abi yeni örümcek doğurursa sıkıntı ha. Sonra orada merdiven vardı. Yukarı çıkıyorduk falan filan işte. Arkadaşlar bu nasıl olmuş yorumlara lütfen puanlayın. Kötü olmuşsa kötü olmuş deyin. İyi olmuşsa iyi olmuş deyin. Yani size kalmış, bana değil. Sonra yukarı çıkıyorduk böyle. Bir dakika, burada biraz daha yukarı çıkması lazım bunun. Ya atlayın. Siz buraya. Hı. Bir dakika. Evet. Yaptıktan sonra arkadaşlar. Evet bakın. Şimdi bunu yaptık. Şuraya şey yapacağız. Böyle uzatıyorduk buraya.
Bu ağacı ben kırdım da bir kere daha kırmam lazım. Arkadaşlar bu ağacın dallarını sökmek o kadar zordu ki anlatamam valla. Bir yarım saat uğraştım ha bunların dallarını koparmaktan. Tamam. Arkadaşlar en üst kat burası. Burası değilse ben ne diyeyim artık yani. Hani eti nasıl örümcek yiyecek diye sorarsanız örümceği kesecekler etle. Yani. Kanalizasyon örümceğin nasıl yapacak dersiniz. Kanalizasyon örümceğini örümcek gibi yapacağım. Ama deliklerden geçebilen kanalizasyon örümceği. <laughs> Dünyada tek. Şöyle bir kat daha çıkalım. Şu yanlara ışık koyalım. Hemen şöyle şuraya ışık döşeyelim bir tane. Bir dakika ama. Hı. Tamam, şimdi bitti. Işıkları döşeyeceğiz yukarı.
Bakın benim yaptığım taktiği yapın. Böyle daha iyi oluyor bakın. Ben ışıkları hep böyle döşüyorum arkadaşlar genelde. Hep kendi taktiğimle döşerim ben ışıkları. Böyle yapın. Yok. Neyse atlayın zaten. Evet. Special K de böyle. Bakın yukarı çıkacaklar. Burada dolap vardı bir tane. Unutmadıysam. Sandığın açılabilmesi için böyle yapmam lazım. Oradan ne çıksın? Wrench. Wrench ne olsun ya? Şey olsun şey. Wrench, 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 wrench. On cutting pliers bu mu olsa lan? Yok. Tam wrench no. Aa wrench. Lan wrench bu. Hemen böyle. Wrench. Bu bir tane wrench. Bak buradan gelecekler, buradan sandığı atacaklar. Şimdi örümceğin yuvasını yapacağım. Hemen. Arkadaşlar iki saniye bekleyin. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi benim örümcek yumurtası koymam lazım. Hemen örümcek. Örümcek. Şuraya yazalım. Ö. Örümcek. Mağara örümceği, örümcek, mağara örümceği.
Heh. Şimdi şuraya bir tane tabak gibi bir şey koymam lazım benim. Hı. Şimdi arkadaşlar siz şimdi ne yapacağımı biliyorsunuzdur. Örümceğin yanında ne var? Biliyorsunuzdur. Hı. Hı. Tam doğru, onlar böyle koyulmuyordu. Böyle bir düğme vardı sanırsam. Hı. Örümcek nerede lan? Buralara gitmesin diye kapı koyacağım. Kapı koydum, gelmedi mi lan? Örümcek nerede? Şimdi onu bulacağız. Hı. Heh. Şimdi ben bir şey moda geçeyim. Ya bir de normal örümcek koyalım. Sen bir git ilk. Aşağı gitti değil mi? Nerede bu Mahmut? Öl bir. Bir de normal örümcek koyalım. Onu satıyor. Oğlum örümceğin yüzü yüzüme girdi. Sıçtım. Buraya gitmek yok, buraya gitmek yok. Ne lan? Yok da mağara örümceği koyalım ya.
İki tane örümcek olsun ya da. Buraya gitmediler değil mi? Neyse arkadaşlar, bu videomuza bu kadar da görüşürüz.